Ne oldu Mercan?
Baştan yapıyordum.
Baştan yaparsın. İyi, sen bilirsin. Ama benim size bir sürprizim vardı. Karaca sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar kızların odasını görüyor musunuz? Ne kadar dağıtmışlar bu.
Anne ayıp ayıp. Böyle yapıyorum, popom gözüküyor.
Nedenmiş? Görünmüyor canım, üstünü örtülü.
<laughs>
Hadi Mercan topla, size sürprizinizi vereyim.
Neden?
Size hediye aldım, 23 Nisan hediyesi.
Ne? Arkadaşlar bakın ya. Ben ev yapıyordum bir anda. Ben de düşünmüştüm fotoğraf çekmiştim.
Niye anne? Ben seni gördüm anne kapıda.
Ay ben de gerçekten saçım kalküllerimi, ay artık kalküllerimi şöyle keselim mi?
Dipten. Keltoş.
Hayır, kalküllerimi artık lütfen kalküllerimi istemiyorum. Yaz geldi.
İstemiyorsan bekleyeceksin uzamasını, yapacak bir şey yok. Kahküllerden kurtuluş yok. Kahkül pişmanlıktır.
<laughs> Pişman oldum.
<laughs> Opsi. Kızlar hazır mısınız sürprizinize?
Evet.
Ta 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 ta.
Ben görmüştüm zaten.
Vıdı vıdı konuşup gülersin.
Ana! İşte ya.
Kuşlara eşlik edersin.
Bu ne ya?
Arkadaşlar Karaca'ya ve Mercan'a Mucit Panda'dan çok güzel bir hediye aldım.
Ana açar mısın?
Acaba ne aldım?
Bana çok mu seveceğiz?
Bence çok seveceksiniz.
Bu ne be? Bu ne be?
Arkadaşlar bu kızlar çıldırdı.
İnşallah Lego seti değil.
Parçalayarak açmaya başladılar. Ta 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 ta.
Ne? Ne? Ben bundan istiyorum.
Nereden istiyordun canım sen bundan?
Bir dakika, bu ne?
Ta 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 tam. Yavaş yavaş, sakince sakince, parçalamadan da altta poşeti var. Arkadaşlar bakın, mıknatıslı ev seti aldım arkadaşlar. Bu nasıl bir oyun biliyor musun?
Ha?
Böyle odalar var ve mıknatıslı eşyalar var. Tıkı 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 tık yerleştiriyorsunuz yapışkanlığı.
Vay canına, burası nerede açıyor?
Dur bakalım. En üstte çatı katı var.
Aa, çatı katı. Evet. Bence odadan
Evet, dur bir dakika. Şöyle ben kendime doğru döndüreyim.
Ben bize sürpriz olsun, gözlerimi kapatalım. Bence gözlerini kapat.
Asmir videosu yapalım. Evet, açıyorum.
Bence ben gözlerimi kapatacağım.
Açıyorum. Hazır mısınız kızlar?
Gözlerini kapat anne.
Hazır mısınız arkadaşlar? Hazırsanız eğer 3 kere köpek gibi havlayın.
Hav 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 hav.
<laughs>
Hav hav.
Tamam, demek ki hazırsınız. O zaman ayağını çeker misin Karaca? Açıyorum. Açılsın sen, açıl. Ta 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 tam. İçinden yine aynı şey çıktı. Bu ne ya? Vay canına Bakın neler var neler. Tablolar var, sandalyeler var, yataklar var, dolaplar var.
Aa, top bile var.
Top bile var, saat bile var. Bakın bu işte yapıştırma yeri, mıknatıslı yeri. Vay canına odaları. Ay çok güzel ya bunlar. Ben çam ağacını çıkartabilir miyim?
Aa, bir tane top var. Evet.
Böyle çıkartıyoruz. Sonra nasıl yapıştırıyoruz Karaca?
Ya Mercan ya bozdun.
Karaca ortak oynuyoruz anneciğim. Böyle çıkarttıklarımızı yapıştırabiliyoruz arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi çok güzel mıknatıslı bir ev oyunu.
Hadi.
Biz şimdi oyunumuza başlıyoruz. Güzel güzel oyunumuzu oynayalım. Siz de kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer bu oyunun, bu oyuncağın aynısına bakmak isterseniz linkini açıklamaya ekliyorum.
Niye var? Bunu niye var? Hayır.
Oradan tık tık yapıp izle bakabilirsiniz.
Hayır, biraz daha oldu.
Hoşçakalın.